Biri onu görürse başımız derde girer. Onu kimsenin bulamayacağı bir yere saklamalıyız.
Evet, benim harika bir fikrim var.
Ne?
Dinle. Preeta ile yaptığın nişan töreni sona erdi. Önümüzde başka törenler var. Yani Preeta artık tuzağımıza düştü demektir. Bence bu Janki belasından sonsuza kadar kurtulmalıyız.
Bugün mü? Ama nasıl?
Onu yakalım gitsin.
Yakalım mı?
Dinle. Kirli mutfaklarının yanında kiler var. Önce onu kilere taşıyalım. Sonra da oraya ateşe verelim. O zaman herkes kilerin yanmasına onun sebep olduğunu düşünecek. Ve bu hizmetçi, ah affedersin Janki teyze, yanarak ölecek. Hepsi bu.
Gerçekten muhteşem bir fikir. Hayatım, bu fikir kesinlikle işe yarayacak.
Aman Tanrım. Sherlin'e Janki teyzeden bahsederek gerçekten büyük bir hata yaptım. Karan her zamanki gibi beni sinirlendirmeyi başardı. Prithvi ile ilgili konuşmamalıydı. Şu anda doğru dürüst düşünemiyorum bile. Sherlin her şeyi anlamış olmalı. Erkek arkadaşı çoktan partiden gitmiştir. Onu bir daha göreceğimi hiç sanmıyorum doğrusu. Ay. Karan'a Janki teyzenin ne gördüğünü anlatmam lazım. Sherlin'in sevgilisinin burada olduğunu öğrenince şoke olacak. Hatta onunla karşılaştı. Ama ismini bilmiyorum. Nasıl göründüğünü, ne giydiğini de. Hakkında hiçbir bilgim yok. Ona doğru dürüst bir bilgi vermezsem bu huysuz adam benimle yine alay eder. Adamın adı neydi, nasıl giymişti, nasıl görünüyordu diye sorup duracak şimdi. Yani Janki teyzenin tam olarak söylemediği şeyleri nasıl anlatacağım? Aman Tanrım. Ay, galiba ona baktığımı fark etti. Ondan hoşlandığım için baktığımı söyleyecek. Buradan çıkmam gerek.
Preeta, sana yardım edebilirim.
Peki niye Karan?
Çünkü arkadaşınım. Senin kafana vurduğunu gördüm. Duvara vurmalıydın. Daha faydalı olurdu. O zaman kesinlikle aklın başına gelirdi.
Hadi ama abi, neden bu kadar kabasın?
Samir, ben senin neyin oluyorum?
Abi.
Kimin tarafında olman gerek?
Kim haklıysa onun yanında olacaktır.
Ha, peki senin haklı olduğunu nereden bilecek?
Bunu bilmek çok basit. Eğer daha akıllı olan birini seçecekse onun ben olduğumu bilir. Herkes her zaman senin değil, benim haklı olduğumu bilir. Anladın mı? Öyle değil mi Samir?
Hadi söyle söyle. Çekinme, konuş hadi. Hadi dinliyorum. Söyle.
E, Duydunuz mu? Beni arıyorlar izninizle.
Hey, hey, hey. Önce benim soruma cevap ver, hadi.
Ee, şey abi, ben ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum. E, tamam tamam tamam. E, geliyorum, görüşürüz.
Samir.
Gördün mü? Kimse artık senin saçmalıklarına tahammül edemiyor.
Ben de senin aptallıklarına tahammül edemiyorum.
Ay o zaman git başımdan. Aa, ah, ah. Dayımın mutfaktan çıkmasına sevindim. Artık Janki teyzeyle yalnız konuşabilirim.
Preeta kızım, e, benden istediğin bir şey var mı?
Evet. Aa, hayır dayı, Janki teyzeyle konuşmak istiyorum. Mutfakta değil mi?
Hayır kızım, sakın bana Janki'den bahsetme. Kendini bir şey sanıyor. Sadece tembellik ediyor. Evet Preeta, çok iş var ve üstesinden gelmek için yardıma ihtiyacım var. Ondan bana yardım etmesini istedim. Beni dinlemeyip çekip gitti. Yapması gereken çok daha önemli işleri varmış. E, söyler misin lütfen? Bu törenden daha önemli ne olabilir kızım?
Bana Sherlin'le ilgili önemli bir şey söylemek istediğinden eminim. Çünkü o Rişab'ı Sherlin'le evlenmeye benim ikna ettiğimi biliyor.
Ne oldu Preeta?
Hemen Janki teyzeyi bulmalıyım. Şimdi nerede acaba? Keşke onunla konuşabilsem.
Neler oluyor? Janki'den sonra Preeta da beni dinlemeden çekip gitti.
Çok dikkatli ol. Bizi kimse görmeden onu kilere götürmemiz gerek. Söylesene, kilere daha çok var mı acaba?
Buradan sola döneceğiz.
Çok harika bir çift. Damadın çok iyi biri olduğu söyleniyor. Evet evet her şey yolunda. Seni sonra yine ararım. Hoşça kal. Hey. Merhaba Prithvi. Salonun yolunu şaşırdın sanırım. İstersen gösterebilirim.
Ah evet.
Sana tarif edeyim. Önce buradan düz git. Sonra sağa dön. Sakın sola dönme. Orada mutfak var.
Tamam, teşekkür ederim.
Aa, üzgünüm. Telefonumu düşürdüm.
Telefonunuz.
Teşekkür ederim.
Bayan Sarla'nın komşususunuz.
Evet.
O da sizi arıyordu.
Oo, hemen gidiyorum. Hoşça kalın.
Bir başkası buraya gelip bizi görmeden önce onu hemen kilere götürmek zorundayız. Çabuk ol, hadi gidelim. Hadi hemen bitirelim şu işi.
Ne, ne, sorun ne? Ne oldu?
Ben de şimdi sana soracaktım. Ne oldu?
Aa, anladım. Demek seni üzen şey bu. Beni düşmekten kurtardın ve neden teşekkür etmediğimi merak ediyorsun.
Öyle mi? Bu ne zaman oldu?
Tabii ki senden saklanmaya çalışırken. Aman tanrım, ona söylememem gereken şeyleri söylüyorum.
Aa, şimdi doğruyu söyledin işte. Benden kaçmaya ve saklanmaya çalıştığını biliyordum. Ama neden? Söyler misin lütfen? Ben seni üzecek ne yaptım? Hadi lütfen söyle. Bana neden böyle davranıyorsun?
Aa, ne yapayım? Ben karamsar bir insanım. Senden kaçmaya çalışmamın senin için bir önemi var mı?
Buna alışkın değilim o yüzden. Ama...
Şimdi ne oldu peki? Neden sustun? Dürüst ol ve bensiz olamayacağını kabul et. Çünkü sen her zaman benimle kavga etmeyi seviyorsun. Ne? Ne yapıyorsun? Bunun ablamın nişan töreni olduğunu bilmiyor musun? Her şeyin yolunda gitmesi gerekiyor. Çok üzgünüm, bu yüzden bugün seninle ilgilenmem çok zor, tamam mı? Görüyorsun, yapacak çok işim var. Bu arada bensiz kendini kötü hissediyorsan ya da özleyip benimle konuşmak istersen bu konuda hiçbir şey yapamam. Tamam mı?
Hayır. Tamam değil canım.
Anne.
Evet, tamam değil dedim. Bana yalan söyledin Şirişte. Sana birbirinizden hoşlanıp hoşlanmadığınızı sormuştum. Sen de hayır demiştin.
Hayır ben...
Evet, bana yalan söyledin. Benden bu gerçeği sakladın. Buna inanamıyorum. Beni çok kırdın.
Hayır anne, yanlış anlıyorsun. Şimdi sana niye öyle söylediğimi açıklayacağım, bak dur.
Hayır, hiçbir şey açıklamak zorunda değilsin. Artık açıklasan da dinlemem.
Teyze?
Hayır Samir, ben anlamam gerekeni anladım. Bu yüzden ikiniz için kararı ben vereceğim.
Sen, sen neden bahsediyorsun? Ne demek oluyor bu?
Sarla teyze, Sarla teyze.
Anne lütfen, ne demek oluyor? Anne! Söylesene. Annemin ne demek istediğini anladın mı? Eğer sen anladıysan lütfen bana da anlat.
Aa, anlamadım. Ben de senin gibiyim. Sarla teyze senin annen, benim değil. Bildiğim tek şey var, o da bize çok kızdı. Korkmaya başladım. Sen onun kızısın. Onun dilinden ancak sen anlarsın.
Bildiğim tek şey annemin beni bir güzel azarlayacağı Samir.
Srishti, Canki teyzeyi hiç gördün mü?
İyi ki geldin abla. Başım büyük dertte. Seninle hemen konuşmam lazım lütfen.
Şu anda Canki teyzeyle konuşmak benim için çok daha önemli. Konu her neyse seninle akşam konuşuruz. Şimdi yapacak başka bir işim var.
Hayır hayır olmaz abla, bu konu çok önemli. Dinle beni.
Neden artık gitmiyorsun? Eminim içeride önemli işlerin vardır. Senin yüzünü görmek istemiyorum. Her şeyin sebebi sensin. Sensin. Hı?
Asıl sen hayatımı mahvediyorsun. Artık seninle ne yapacağımı hiç bilemiyorum. Ah! Ah!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.